Ben bir seferde bunu yaptıysam usta, sen bana öğretirsen iki günde oldu bu iş.
Dalında alında uzman.
Ay.
İnşallah.
İki haftada. İki günü falan az gördük ya.
<laughs>
<laughs> O kadar da parlak değil demek ki. Koda'da Osman, <laughs> kimlikte Serhat Koç'la. Gel. Gel. Bu da <laughs> bu da şey, neden geldi bilmiyoruz. <laughs> Her şeyi siz yapıyorsunuz.
Ya işte biz
Scania. Arkadaşlar, Kamyonum Dergisi altyapısında kurmuş olduğumuz Kamyonum Pazar'la Çık Yola tam gaz devam ediyor. Yolculuğumuzda çok güzel bir yerde mola verdik şimdi. Sürekli biliyorsunuz o güzel araçların üzerinde böyle borular var, kornalar var, ledleri var falan ama hep deniyor ki Koçkar, Koçkar, Koçkar. Ya kimdir bu Koçkar? Koçkar. <laughs> O, Osman Koç'la beraberiz.
hoş geldin. Serhat, kimlikte Serhat ismi.
Ee, Koda'da Osman, <laughs> kimlikte Serhat Koç'la. Niye Osman diyorlar?
Osman dededen kalma. Dedem rahmetli olduktan sonra Osman denildi.
Ya.
Öyle Osman olarak gitti.
Doğru, siz benim Instagram'da Serhat Koç olarak varsınız <laughs> ama burada da bir aydınlanma yaşadım.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Bugün hem sizi tanımak istiyorum hem de burada gerçekten detayları çekeceğiz, ayrıntılara gireceğiz. İnanılmaz bir çalışma var. Sürekli bir üretim halindesiniz.
Evet.
Bu yolculuğa nasıl başladınız, nasıl gelişiyor, neler yapıyorsunuz onlara gireceğiz sırasıyla. Önce bir sizi tanıyalım. Bu maceranız nasıl başladı?
Öncelikle hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk.
Yani ismim Serhat Koç. Abimle beraber yapıyoruz bu işi. Yani biz aşağı iki bin beş senesinden beri aktif olarak hani giriş yaptık işe.
on altı yıldır.
Evet, sürekli de üstüne koyarak, geliştirerek, geliştirerek şu anda bu duruma gelebildik.
Peki nasıl başladınız on altı yıl önce?
Ya on altı yıl önce tabii hiçbir makinamız yoktu. Biz şimdi boruları alırdık, hani elimizle ezerdik, gazaltı kaynağıyla kaynatırdık, ustalar çağırırdık, onlardan yaptırırdık işi, görürdük, öğrenirdik. Hep o şekilde gelişti işimiz.
Merak nasıl başladı?
Ya merak zaten sülalemiz hep arabacı, tırcı, kamyoncu, taksici, minibüsçü hepsi var bizde.
Değil mi? Tabii. <laughs>
Şoförlük, arabacılık hastalık olduğu için bizde hep dayımlarda da tırlar var. Hasan Hekimoğlu, Selçuk abim zaten tanıyorsunuz.
Aynen. Hepsine selam olsun. <laughs>
Aynen. Onlara işte bir tane, iki tane derken çok şükür böyle yürüdü gitti yani. Sonra makineleştik.
Şimdi on altı... Hı hı.
Makineleşince daha seri işler çıktı. Bu sefer daha çok istekler olmaya başladı.
İşe talebe göre karşılık verdik.
Şimdi on altı yıllık bir yolculuktan bahsediyoruz.
Tabii.
Eminim ki böyle her şey güllük gülistanlık, pırıl pırıl geçmedi bu on altı yıl boyunca.
Ya illaki tabii ki de.
Şimdi ilk başladığınız zaman siz sadece kardeşinizle beraber bu işi yapıyordunuz.
Tabii. Tabii.
Ama şimdi görüyorum bayağı büyük bir yapılanma içerisindesiniz, değil mi?
Var. Bayağı varız, evet.
Aynı zamanda birçok çalışan da burada yanınızda arkadaşlarınız var, çalışma arkadaşlarınız. Birazcık hani nasıl ilerliyor bu üretim süreci? Kaç arkadaşımız çalışıyor? İşte üretim aşaması, montaj aşaması vesaire, onlara girelim.
Yani şu anda iş yerimizde hem imalat hem de montaj olarak yirmi yedi kişi çalışıyor.
Maşallah.
Hani bunun aşağı yukarı on tanesi, on iki tanesi montaj ekibi. Geri kalan hepsi imalat ekibi olarak çalışıyor. Yani sürekli imalat yapıyoruz hani.
Ne kadar büyük bir gelişim aslında. on altı yıl öncesini düşününce, değil mi?
Ya tabii şimdi hani iki kişiden biz başlıyorduk mesela. Hani çok şükürler olsun yani onun için her zaman şükrederiz yani ondan yani.
Biraz sektör de şeydir ama mesela benim anladığım ve tanıdığım kadarıyla sektör aslında gerçekten iyi bir iş olmadığı zaman, ortaya çıkan iyi olmadığı zaman özellikle bu işini aşkla yapan, araçlarına sevgiyle bakan arkadaşlar zaten çok fazla kabullenmez bu yapıyı.
Tabii.
Ama sizi kabullenmişler.
Tabii ki de.
Burada Koçkar Krom'un farkı ne diyebiliriz?
Ya biz bu işe başladığımızdan beri mesela belli bir kalite bir mal kullanmak var. Şimdi bu sacların hani düşük kalitelisi var, kalitelisi var. Kalitelisini taktığın zaman hiçbir şey olmuyor malzemeye. Ömür boyu paslanmıyor. E şimdi bizim kullandığımız cıvatamız, pulumuz, her şeyimiz paslanmaz üzerine olduğu için her şeyi paslanmaz kullanıyoruz.
Hı hı.
Onun için bir de her araca uygun ayrı boru yapıyoruz. Hani hepsinin kalıplarını alıyoruz, çizimlerini yapıyoruz tekrardan. O olmuyor bir daha, o olmuyor bir daha.
Çok meşakkatli bir süreç.
Hani hep o şekilde olaraktan gelişiyor bu işlemler. Yoksa hani bir boruyu yap, on arabaya tak, öyle bir iş yok yani.
Peki bu modelleme süreci vesaire diye düşünecek olursak buna, hani bu yaratım sürecinde ve üretim sürecinde neleri baz alıyorsunuz siz?
Hı hı.
Yani belli standartlar üzerinden ama sizin kendi imzanızı taşıyan şeyler de var mı içlerinde?
Ya şimdi genelde müşterilere hitap ettiğimiz için hani biz kendimiz illaki standart bir ürünlerimiz oluyor.
Hı hı.
Onları da müşterilerin isteğine göre geliştiriyoruz, genişletiyoruz. Hani o şekilde çalışmalar yapıyoruz. Hani araba geliyor, müşteri burasını istiyorum diyor.
Kalemler artıyor. Çeşit.
Biz orasını yapıyoruz. Hazır gelmişken biz kendimiz de başka yerlerin ölçüsünü, arabayı komple tarıyoruz mesela ilk önce üç boyutlu.
Hı hı.
Onlar bize çizimleri geliyor. Onların üstünde numune kesiyoruz, biçiyoruz, yapıştırıyoruz, olmuyor. Hani o şekilde tabii hep, hep bir süreç.
Sonra tekrar tekrar.
beş senede bir sürekli arabalar kasa değiştiriyor, yenileniyor. E sürekli biz de yenilenmemiz gerekiyor. Aktif bir şekilde bayağı bir aktif olarak çalışıyoruz ya.
Çok dinamik bir iş aslında sizinki. Tabii. Peki bu şimdi biraz tutku olunca biliyorsunuz yani zaten modası da her şeyin sürekli gelişiyor, değişiyor, bir şeyler ekleniyor, bunları artıyor, azalıyor.
Evet. Evet.
Ama bir yandan da yakışanı yapmak dediğimiz şey var aslında, değil mi?
Tabii ki de. En önemli şey. En önemli şey.
Başarınızı sağlayan sizin de sizin yakışanı yapmanız.
Tabii ki de.
Siz bu noktada yani aslında ne gibi hatalar yapılıyor bu aksesuarlarda, modifiyelerde ama doğrusu nedir bunun?
Ya bu işin doğrusu bir kere kesinlikle ölçü. Yani ne kadar iyi ölçü alırsanız o kadar malzeme arabanın üstünde o kadar güzel durur. Hani bu o şekildedir.
Hı.
Çünkü orijinal dediğimiz ürünler hani hep birebir oturduğu için güzel durur. Şimdi yaparsın büyük olur olmaz. Ama biz ona göre hani elimizden geldiğince en hassas noktasına bile değinerekten güzel ürünler çıkartmaya çalışıyoruz. Ve başarılıyız da Allah'a şükür bu konuda.
Çok başarılısınız.
Yani hamdolsun sıkıntımız yok o konuda.
Vallahi. Şu, kaç kalem ürün var şu an burada, sayabilir miyiz yani?
Vallahi şimdi bu L E D aksamları falan bizim dışarıdan aldığımız ürünler.
Yaklaşık kaç kalemdir?
Hani L E D sis lambası olarak on çeşit sisimiz çok rahat vardır yani marka marka, kalite kalite, hani daha da fazlası vardır.
Hı hı.
Ama krom olarak ürünlerde şimdi tüm araba markalarını sayarsak binin, üst, binin üstünde ürün vardır yani kesin.
Değil mi işte, onu diyeceğim. Felaket bir şey. Şimdi bunda yine araç markaları var. Değinmeyeceğim artık. Değinmeyeceğim dedikçe kapşonların üzerinde <laughs> geliyor marka bana.
Yani,
<laughs> Vallahi arkadaşlar sponsorlu bir çalışma değil bu. Tamamen denk geldiği için. Ya e, arkadaşlarımızın hepsi tüm marka ve modellerdeki zaten arkadaşlarımızın böyle bir tutkun oldu var. Ama siz böyle biraz piyasayı kokladığınız zaman hangi marka araçta modifiyeye daha yatkınlık görüyorsunuz ve neden sizce?
yani bizim için şimdi en büyüğü hani tişörtümden de bellidir. Marka vereyim mi bilmiyorum, belli oluyor her şey. Yani aynen.
Biz orayı bipleyelim. <laughs>
Yani öyle bir şey ki şimdi yani Scania markasında arabaya her şeyi takabilmen için sanki adam oraya yer yapmış, bunu buraya yap, bunu buraya yap. Hani yani biz de onu sürekli geliştirdiğimiz için bir de hani sürekli hep Türkiye'de bayağı satılan bir marka olduğu için Scania başta gelir. Ondan sonra piyasa arabası var mesela Mercedesler. Şimdi yeni çıkan Mercedesler de çok aktif.
Hı hı.
Onlar da bayağı yapıyoruz. Ford F-Max'ler çıktı. Onlar da çok güzel araba.
Aynen.
Onlar da yerli. Onları da yapıyoruz.
Diğerlerinin de gönlü kalmasın diye.
Ya aynen. Şimdi hani bir B M C az geliyor sonuçta.
<laughs>
Yani biz B M C gelse B M C'yi de yaparız.
Hı hı.
Biz kimseye yani küçük büyük gözüyle bakmayız.
Aynen öyle.
Bize yeter ki adam isteğini söylesin. E, müsaitsek de her türlü yaparız zaten.
Aslında herkese uygun çözümler e, yaratabiliyorsunuz, çözümler sunabiliyorsunuz bu noktada.
Tabii ki de. Tabii tabii tabii. Tabii ki de.
Peki bir aracın modifiyesinde şimdi alttan ya da üstten başlasak, şimdi neler var? Bu dönerlerden başlıyoruz.
Vallahi.
Oradaki borular.
Yani en üstte mesela korna koyabilir, döner lamba koyabilir, sis lambaları var. Bunlar kalite kalite, marka marka. Burası en kaliteli olan marka bölümü. Yani jant kapakları var. Bu jant kapakları da başka firmadan alıyoruz. Bu da Türkiye'nin en kaliteli malı üreteni. Bu jant kapakları bizim kendi Çin'den ithal getirttiğimiz mallar. Yani bunlara da kaliteli olduğu için mecburen. Yani biz öyle bir şey şimdi her şey kaliteli olduğu için müşteri buraya gelip yani aldığı şeyden bir daha dönmemesi için malzemenin en kalitelisini almak zorundayız.
Aynen.
Şimdi bu mesela fiyat olarak pahalı ama kalite olarak da en kalitelisi olduğu için bunu alıyoruz biz de.
Şikayet yaratmıyor. Uzun süreli kullanıyor.
Hiçbir şikayeti yok. Aynen öyle. Yani bizde şey var zaten, ucuz Hiçbir zaman ucuz değildir yani. Ucuz en pahalısı oluyor.
Şimdi sizin piyasada benzeriniz şekilde çalışan arkadaşlarımız vardır tabii ki, değil mi?
Tabii ki de var. Tabii.
Yani ama ben sürekli olarak Koçkar'ı duyuyorum burada. Ama bunun getirdiği ve kalitenin de getirdiği belli başlı tabii ki maliyeti arttıran faktörler var bu.
Tabii.
Arkadaşlarımız merak ediyor. Ya ben gittim oraya, bir şey yaptım. Yani aslında yine her bütçeye uygun kaliteli çözümler de sunabiliyorsunuz.
Tabii ki de.
Değil mi? Yani burada önemli olan işte evet Koçkar'ın bir ismi var ama siz kaliteliliği de aslında yine uygun fiyata sunmak için gayret gösteriyorsunuz bu noktada.
Tabii. Tabii. Yani şimdi orada da mesela elektrik ürünleri devreye giriyor. Şimdi mesela bir tane X bir marka ürün yüz lirayken diğer X bir marka ürün belki de bin liraya çıkabiliyor. Yani burada sizin de tercihiniz önemli. Müşteri mesela bana uygun yollu derse biz uygun ürünleri göstererekten fiyat çıkartıyoruz ona. Ama kaliteli istiyorum derse de kalitenin en kalitelisi de mevcut yani, sıkıntı yok onun.
<laughs> Değil mi?
Tabii.
Şimdi sizin kendi imalatınız olan şeylerden bahsedelim. Kendiniz imal ettiğiniz neler var?
Ya biz şöyle söyleyeyim, jant kapağı ve sis haricinde tüm ürünleri kendimiz imalat yapıyoruz. Hani borusu, güneşliği, ayna kapağı olsun, preslik malzemeleri, yani biz dışarıdan mal almıyoruz.
Her şeyi.
Sadece sis ve jant kapağı.
Şimdi bunları siz sipariş üzerine üretmiyorsunuz. Aynı zamanda toptan bir şekilde dağıtımını da gerçekleştiriyorsunuz.
Tabii Türkiye içinde toptancılarımız var. Yurt dışında hani sürekli satış yaptığımız ülkeler var. Hani bayağı fazla ülkeye de malzeme veriyoruz.
Ne kadarlık bir üretimden bahsediyoruz baktığımız zaman?
Ya güzel Allah'a şükür, şimdi ne kadar oldu?
Böyle bir... <laughs> Hayır yok. Fiyat olarak değil de yani böyle bir şey olarak e, yaklaşık hani şu...
Ya biz yetiştiremiyoruz, şöyle söyleyeyim size, hani ürünleri yetiştiremiyoruz. Hani talep çok var. Hani ama üretimde işte büyümeye gidiyoruz şu anda. Yeni bir yer yapacağız nasip olursa.
Hı hı.
Yaza inşallah tekrar sizi davet ederim, bakarsınız.
İnşallah. Hadi seve seve vallahi.
Yani orada daha da profesyonel, hani tam üst nokta olacağız inşallah orada.
<laughs> Çok güzel olur.
O zaman bu sefer herkese de yetişeceğiz yani. Daha güzel olacak.
Ama tabii içeriği de çekeceğimiz zaman e, ben ilk girdiğim zaman şaşkınlık içerisindeydim. Çünkü dedim ki yollarda gördüğüm, yola çıktığım bütün araçların her şeyi burada.
Tabii.
Böyle duvarlara asılı cennet gibi. Yani ben şeker dükkanına gelmiş gibi <laughs> hissediyorum kendimi şu an. Her şeyi teker teker de incelemek istiyorum. O zaman biz birazcık da ürünlerle devam edelim. Görüşmek üzere. Evet, şimdi birinci aşamadayız. Borular dümdüz bir şekilde geldi. Burada ne yapılıyor?
Burada ölçülerine göre kesiliyor. Kesildikten sonra ikinci aşamaya geçiliyor. O da büküm oluyor.
Aynen. Şimdi o zaman birinci aşama kesim, ikinci aşama büküm.
İkinci aşamamız da burada.
Onları çekelim. Ee, daha sonra üçüncü aşamadan devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar gördünüz ne yaptık orada, kestik sonra büktük. Şu an çıkan bu plakalık, yani namı diğer bıyık.
Bıyık. Aynen.
Şimdi bunun birazdan size parlak halini de göstereceğim. Alt yazı da ekleyeceğim buraya ki görebilirsiniz.
<laughs>
Devam ediyoruz. Evet, şimdi kaynak kısmındayız. Burada borulu sinekliklerin kaynağı yapılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşımız orada ince ince. Şimdi burada kaynağı yaptık.
Evet.
Etrafında o ufak şeyi oluyor. Sonra ne yapılıyor? Yani o...
Ondan sonra onu polisaja yolluyoruz.
Hı hı.
Polisajda taşlaması oluyor, zımparası oluyor. En sonunda parlatması oluyor.
Pürüzsüz bir şekilde, değil mi?
Tabii ki de. Tabii ki. Kaynak olduğu belli olmayacak şekilde parlatılıyor.
Şu an orada ne yapılıyor şöyle?
Şu anda ayar yapıyor.
Ha, ince.
Hani kaynak yaptığın için kaynak hep çekiyor. İçine ya da dışına çeker kaynak. Burada onun ayarını yapıyor ki bir daha o polisajla uğraşılmasın diye.
Bunda şey olmuyor değil mi? Böyle hemen yapılır yapılmaz sıcak soğuk, bunun böyle bir esneme payıdır, değişmesi vesaire.
Yok, şimdi argon kaynağı yaptığımız için o zaten hani bir puntası bile hemen yamultuyor malzemeyi. Her türlü çekme yapıyor yani.
Ha, anladım. Aşağı doğru iniyoruz. Şimdi bana öğretiyorlar ne yapacağım diye. Meraklı kalabalık toplandı. <laughs> Şimdi aldım.
Şimdi önce makineyi açıyorsunuz.
Şuradan. Bak. Heh, tamam.
Evet.
Bir elinizle bunu hafiften şöyle sürüyormuş gibi yapıyorsunuz.
Tamamdır.
Şeyinize dikkat edin ama. E, montunuzu kapmasın.
Tamam. Yaptım. Yeter mi bu?
Yeter yeter.
Tamam, yeterli.
Şimdi böyle mi?
Yok, düz bir şekilde, düz bir şekilde.
Direkt direkt.
Ha.
Şöyle şöyle, şöyle şöyle. Biraz bastırıyorsunuz, hafiften büyük veriyor diye.
Ama bu çiziyor burayı.
O sizi parlatıyor zaten.
Vay.
Yani böyle, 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 böyle siz kendinize doğru geliyorsunuz.
Biraz şöyle.
Ver.
Şimdi yaptığınız yaptığınız yeri
Ben yapacağım.
Şunu şöyle üstten alayım.
sileceksiniz.
Da, vereyim mi?
Ha, şuradan şöyle.
<laughs> Hemen siliyorum. Ya var ya, böyle miydi bu boruyu ilk gördüğümüzde? Görüyor musunuz? Birkaç kusur var da <laughs> oraları görmeyin.
O çok belli olmaz.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben bu işi biliyorum ya. Biz ayrıca sizinle konuşalım. İş görüşmesi için part time.
Olur.
Usta beni yetiştirir.
Ustamız ustadır.
Vallahi öyle. Ben bir seferde bunu yaptıysam usta, sen bana öğretirsen iki günde oldu bu iş.
Dalın dalında uzman.
Aa,
İnşallah.
İki haftada.
İki günü falan az gördük ya.
<laughs>
<laughs> O kadar da parlak değil demek ki. <laughs> Tamam o zaman şimdi devam edelim. Bu boruyu da acaba kim alacak? O şanslı kişi kim olacak? Çok merak ediyorum.
Aynen öyle.
<laughs> Şimdi aşağıda çalışmaları çektik. Yetmedi çalıştık. Ben daha ne yapayım burada?
Yani ellerinize sağlık.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Şimdi aşağıdan aldık, her şeyi tamamladıktan sonra her şey buraya geliyor.
Evet.
Buradaki artık süreç ne oluyor? Paket.
Buradaki süreç, burada lazer kesim ürünler, presli olan ürünler geliyor bu tarafa. Burada temizliği oluyor. Arka zımparaları oluyor. Bantlanıyor, paketleniyor, hazırlanmış oluyor. Müşteriye hazır, son nokta burası.
Ve sonra şöyle raflarda yerini alıyor.
Tabii.
Siparişe hazır. Siz istiyorsunuz, Koçkar Krom size yolluyor.
Şimdi işin mutfağına girdik. Nasıl yapıldığını, nasıl paketlendiğini, nasıl yollandığını gördük. Ama bir de sonucunu görelim. Şimdi çok güzel bir Scania R dört yüz yirmi var. Burada da yine sizin emeğiniz, çalışmanız baştan aşağı devam ediyor.
Evet.
Burada mesela ne yaptınız?
Tabii.
Aşağıdan böyle başladığımız zaman.
Yani bu araca tampon altı borusu koyduk ledli olarak. G dört yüz, R dört yüz yirmi yazısı var. Panjurun Freestone led fazla abartılmadan yapıldı bu araçtaki aksesuar. Panjurun ledi, ön yazı, sineklik, e, güneş yine ilavesi var. Her arabada yok bu.
Hı hı hı.
Üst borusu arkaya kadar uzuyor. Tabelası var büyük, birazdan montaj yapacağız beraber. E, sisleri var. Kabin arkası ledleri var komple, yan tarafları bayağı dolu.
Ya her şeyi siz <laughs> yapmışsınız.
Ya işte biz diyorum ya, Scania'nın bize bir şeyler vermesi lazım yani.
Scania. <laughs> Scania. Yani gerçekten bir şey söyleyeyim. <laughs> Bu aracın ilk hali ve sonraki haline baktığımız zaman herhalde sizin de bir o kadar emeğiniz var değil mi işte?
Tabii. Bayağı fark var yani. Var, var, var.
Allah çok güzel bir çalışma olmuş. Birkaç tane daha araç var. Onlardan da devam edelim istiyorum. Ee, şimdi sadece tabii ki Scania değil.
Tabii.
Scania'ya yattık, Scania kalktık <laughs> Scania.
Aynen.
Şükürler olsun bir Volvo buldum burada. Yine burada sizin emeğiniz çok fazla.
Tabii.
Bu araca ne yapıyoruz şimdi?
Yani bu araç eski yapmış olduğumuz bir araç. Şimdi boya işlemi oldu. Boya işleminden sonra söktak bizim yeni yaptığımız ürünler panjurun çerçevesi var.
Hı hı. Evet.
Tekli çıta var. Panjur menteşi açılan yerlerin oraları var. İşte elektrik aksamları, gene tampon altı boru, üst boru, sis, korna, kabin arkası. Yani bunların her şeyi, her yerinde bir şeyimiz var yani.
Baştan aşağı yine siz yaptınız mı? Şimdi böyle bir çalışma kaç gün sürüyor?
Yani genelde randevulu çalışıyoruz. Geliyor, isteklerini söylüyor, kağıda döküyoruz, ödemesini hani konuşuyoruz, ediyoruz, okeyleşiyoruz. Biz malzemesini hazırlıyoruz. Hani elektrik tesisatları çok zaman alan ürünler çünkü. Borudaki ledlerin takılması olsun, sisin tesisatı olsun. Hepsini montaj yapıyoruz. Ondan sonra günleşiyoruz. Adam geliyor. Hani iki gün bizim en fazla iki günümüz.
Ha, böyle bir sürede halledebiliyorsunuz.
Yani dorseyi dahil etmezsek sadece çekici iki günde bitiriyoruz genelde ama her zaman önden konuşmamız lazım yani.
Tabii mutlaka önceden bir anlaşıyoruz.
Tabii. Tabii ki de.
Şimdi ben en sevdiğim şeyi yapacağım.
Şey ana, anahtarı açık mı bunun?
Kornaya basacağım. Şimdi biz böyle gittik Volvo'yu çektik, dedik ki aha ne güzel Volvo. Ben dedim ki hemen dedim kornaya basayım falan. <laughs> Tabii bilmiyoruz ki içeride. <laughs> O içeride Onurcan var. Biz öyle açtık harala gürele, abi baktım İbrahim Tatlıses çalıyor. Ay dedim içeride birisi mi yatıyor acaba derken öyle bir rahatınızı bozmuş olduk sizin.
Yok, sıkıntı yok.
Ee, önce sizi tanıyalım.
Onurcan Güneş, ben Karslıyım. Sarıkamış ilçesinde oturuyorum.
Hı hı.
Kendim ayrıca iki meslek yapıyorum. Bir uzman jandarmayım. İkinci mesleğim de Türkiye üçüncüsüyüm. Kayak sporu yapıyorum.
Aa, biz var ya kimi bulmuş? <laughs> Gerçekten aynı zamanda da bu ağır vasıtayla bu sanıyorum sizin değil mi?
Aynen.
Bu da
Bir iki tane var. Bir bu var. Bir de bunun taksisi var. S doksanı var.
Hı hı.
Onu şeyde Maraş'ta kullanıyorum uzman şeyinde. Jandarma yerinde kullanıyorum. İşe gidip gelme sebebiyle. O da amcama beraber aldık bunu. Bu da benim. Amcamgil kullanıyor şoför olmamdan dolayı.
Siz vallahi Volvo'cusunuz o zaman diyeyim.
Ya Volvo sağlam yani. Canımızı sokakta bulmadık.
Neden Volvo?
Neden Volvo? Şöyle diyeyim size, konforundan dolayı yormuyor insanı. E, genellikle sağlamlığından dolayı. Çünkü içinde kendi canını taşıyorsun ister istemez.
Aynen.
Karşı taraftakini düşünmen lazım yolda gittiğin sıra. Yani teker patlama durumu oluyor yolda, kendinden fren boşaltma durumu oluyor. sekiz ayrı sistemi var mesela bunun.
Hı hı.
Durdurma sistemi, yandan önüne otobanda ben karşılaştım, inanmıyordum aldığım sıra bunu.
Hı hı.
Adam önüne özelliklerini saydı. Dedi otobanda abim önüne herhangi bir araba çıkarsa kendi kendine duruyor dedi. İnanmadım ve denedim, gördüm yani önüme çıktı.
Gerçekten.
Sağ taraftan bir araba geçti şeritten, bir de ani fren yaptı önümde. O şekilde kendisi durdurdu arabayı.
İnanılmaz bir teknoloji yani, değil mi? Hele biz de bu teknolojiye adapte olabilirsek yollar çok daha güvenli oluyor.
Aynen. Tabii yani iki tuşta yani kendini iki tuşa basıyorsun, arkaya geçip yatıyorsun, kendi kendine gidiyor araba yolda.
Yani önde yap. <laughs> Bunu trafiğe kapalı alanda yapalım. Türkiye şartlarında <laughs> yapmayalım bence.
S doksanla tırın arasında ne fark var? Mesela S doksanda benim kendi arabamda yan koltuğa geçiyorum, araba kendi şeridinde gidiyor. Ha bunda da var özellik ama ben telefonla bile yönetebiliyorum arabayı istediğim zaman.
Vallahi arabanız bebek gibi. Peki şimdi bizim burada olma vesilemiz Koçkar'dayız. Siz de bu kadar değer verdiğiniz, sevdiğiniz arabayı Koçkar'a emanet ediyorsunuz.
Tabii. Evet.
Koçkar'ın farkı nedir? Müşteri gözünde Koçkar size ne sağlıyor?
Müşteri gözünde Koçkar bize ne sağlıyor? Şöyle diyeyim size. Genellikle müşteri temsilci şeyini sağlıyor. Adam geliyor, hürmeti özelliklerini sağlıyor. Abi bak şu gider, şu sana yakışır, bu aynen yönlendiriyor mesela.
Sizi yönlendiriyor.
Ben şeyim eksikti, önde panel vanım eksikti.
Hı hı.
Abi hallederiz, dur biz yapalım ya kendisi. Üç gündür arabam şu an kapısının önünde kendisinin.
Aynen öyle.
Dorsenle kendisini yap diyor sen. Abi bir dorseni biz yapalım dedi.
Ürünün kalitesinde
Kalitesinde ben şöyle diyeyim sana, bir şeyim var, bizim eski tırda var. Taktığımız farlar dört buçuk beş yıl yakın kullanıyoruz ve sönme dahil yok ve ondan dolayı buraya getirdim. Övdüğünden.
işte değil mi? Kaliteli ve uzun ömürlü mal.
Aynen yani. Yani sağlam bir kere bineceksin, sağlam kullanacaksın ömürlü şekilde.
Tamam, o zaman çok teşekkür ediyorum. Ben kapanışı ufak bir korna ile yapacağım.
Ne demek?
Birazdan kornamı <laughs> dinlerken görüşmek üzere.
Tabii.
<laughs> Şimdi birinci korna. Bir şey söyleyeyim mi? Çok başarılı. Şimdi ikinciye geçtik. Bu biraz...
Bu kendi orijinal kornası.
Ha, değil mi? Bakın bir karşılaştırın.
Bu böyle <laughs> tiz bir çığlık gibi çıkıyor. Bir de buna bakalım.
Onun incesi.
Ya çok güzel var ya.
E bitmez öyle, havası gider.
Vallahi harika.
Ne demek?
İyi günlerde kullanmanızı diliyorum.
Tabii.
Kazasız belasız yolculuklarınız olsun.
Hepimize, cümlemize abi. Ne demek?
Teşekkür ederim. Bunu taktım.
Evet.
Bana doğru.
Siz çevirin, o döner. Yukarı aşağı yukarı aşağı.
Böyle mi?
Tabii tabii aynen öyle. O cır cırcırlı.
Aa, aa, aa. İyice sıkayım mı?
Tamam.
Kırılmaz değil mi?
Yok, kırılmaz o. Bir alta inelim.
Tamam.
Destek. Tamamdır. Bu tarafta da var. Aynı şekilde.
Her şey yolunda uzman, merak etme. <laughs> İstediğin bana emanet.
Eline
Elim eller. Tamam.
Tamam.
Uzman bir ekipten uzman bir dokunuşla uzman <laughs> bir çalışma yaptık. Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir gündü.
Ayaklarınıza sağlık.
Yani biz, ben gerçekten her yere girdik, mutfağına da girdik işin, e, deposuna da, çalışmasına da, her şeyine girdik. Artık tamam biliyorum, Koçkar Krom dedikleri zaman neden Koçkar Krom olmuş biliyorum. E, son kez söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.